Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca müjdeyi verdi diyebiliriz aslında. Maskelerin kalkmasıyla alakalı çok önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden ve son dakika tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hareketliliğin artışıyla birlikte endişemiz var ama vakaların daha sabit kaldığını ve İngiliz varyantında da görülen farklı olarak bu dönemde yoğun aşılama yaptığımız aşının etkisinin 14 gün sonra olduğunu da biliyoruz. Önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde aşılamayı daha da yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Kaydıyla bu sabit durumun daha da aşağı doğru kayacağını, yani vaka sayılarının daha da düşeceğini tahmin ediyoruz. Zorunlu olmadıkça da kısıtlamaları geri getirmek istemiyoruz. Mesafe korunabiliyorsa o durumda maskeyi takmamız gerekmez. Kapalı alanda da olabilir bu. Ama mesafenin korunmadığı açık alanlarda maskeyi takmanız zaten zorunlu oluyor. Biz toplumsal bağışıklığın oluşmadığı bu dönemde maskeyi hala kullanmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Toplumsal bağışıklığın oluştuğu en az %70 aşılamanın olduğu dönemde maskelerden de kurtulacağımız dönem olur diye düşünüyorum dedi. Ve maskelerin kalkacağı ile alakalı da aşılamanın en az %70'e ulaşması gerektiğini söyledi ve bu şekilde maskesiz, mesafesiz daha rahat dolaşacağımız zamanlar olacağının da altını çizdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Sizce maske yasağı kalkmalı mı? Yani zorunlu olması kalkmalı mı, kalkmamalı mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz ve gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Çokça sağlıcakla kalın.